Sakın davranma.
Beyazıt,
Bizden kaçışın olsa da kurtuluşun yok imparator.
babana bir imparatoru yakalamanın gururuyla gideceksin şimdi. Ona ne kadar büyüdüğünü göstereceksin.
Kendi şehrini bırakıp kaçan bir korkağı yakalamak o kadar da mühim değil Komnenos.
Bir imparatorun ne düşündüğünü bilecek kadar büyük değilsin.
Karşımda da bir imparator yok zaten. Kendi kızına kıymış bir cani var. Bu şehir için mi kıydın o masum kızın canına? Bak şimdi. Bak. Koruyabildin mi şehrini? Değdi mi bütün bu olanlara?
Sen ne anlarsın? Babasının bıraktığı devlete sahip olacak birisin. Ama ben, ben kendi imparatorluğunu korumak zorunda olan biriydim. Evet, bunun için kendi kızımdan bile vazgeçtim. Peki sen bunu yapabilir miydin? İmparatorluğun için, ideallerin için bütün bunları göze alabilir miydin?
İmparatorluğunda, ideallerinde ayaklarımızın altında çiğnendi Komnenos. Çünkü sen insanlığını da, onurunu da kendi kendine çiğnemiştin. Bana kalsa seni burada parça parça ederim. Ama senin son hükmünü Sultan Mehmed verecek. Onurlu bir imparator olarak anılmayı hak etmiyorsun. Nasıl anılacağını da rezil akıbetin gösterecek.
Alın silahlarını. İçeriği biri kontrol etsin.